Bu dokunuş ah bu delilik sar sar bedenimi.
Fakat zamanla zamanla deforme oldu.
Yok olma zamanı şimdi.
Buraya geliyor, taşların üzerine konuyor. Bir mutluluk. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Dokunuş Oktay'dasınız. Bugün neredeyiz? Bugün Yozgat Cehrilik'teyiz ya da Gelin Kayası'ndayız. Şimdi uzaktan buralara bir bakacağız. Daha sonra yakına gidip hem hikayesini sizlerle paylaşacağım hem de Cehrilik Lalesi'ni birlikte görmüş olacağız. Haydi buyurun. İşte bu arada böyle derelerden de geçeceğiz Gelin Kayası'na gidebilmek için. Görüyorsunuz çok güzel. İnsanı rahatlatan bir ses, su sesi. Ağaçlar çiçek açmış, ne güzel. Şimdi buradan devam ediyoruz. Tabii spor ayakkabısını giydiğimiz için buradan geçmemiz kolay olacak. Sizler de gelirseniz kesinlikle tavsiye ediyorum spor ayakkabısı ile gelmenizi. Bu manzaralarla karşılaşıyor olacağız. Evet. Arıları da gördünüz. Muhtemelen bir arıcı vardır buralarda. Her zamanki gibi yine hayvanlar var burada. Yatıyorlar. Muhtemelen Muttalip abinindir bunlar. Şimdilerde pek gelemiyoruz ama önceden sıklıkla geliyorduk. Yani Muttalip abiyi tanıyoruz. İşte siz de görüyorsunuz. El salladık ama bakmadılar tabi. Şimdi yolun kenarında bir tane var. Ona bakarız. Burada büyük bir hayvan var. Merhaba. Ne yapıyorsun? İyisin galiba. Bu arada Muttalip abinin sesi geldi. Muttalip abi merhaba.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun abi?
İyilik güzellik abim.
Eskisi gibi devam.
He abi de Aslı.
Oo, yeni bir arkadaş bulmuşuz. Kimdir bu?
He buldum abi. Aslı.
Adı ne?
Aslı.
Aslı.
He.
Aslı merhaba. Aslı biraz hırr yapıyor ama bir şey yapmaz. Aslı biz yabancı değiliz.
He bak.
Merhaba Aslı.
Gör. Şımarma bak.
Tamam. Tamam Aslı, tamam.
Ya koçum.
Evet işte e, bizim işlerin tehlikesi bu. Gördüğünüz gibi biraz meşakkatli yerlerden geçiyoruz. Onun için mutlaka spor türü ayakkabılar giyin. Ve görüyorsunuz kırmızıları. Şimdi hemen Hızlı bir şekilde bunları size gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Kesinlikle bu gelin ve damat. Kavuşamayan gelin ve damat. İşte gördüğünüz gibi her taraf kıpkırmızı. Taşların arasında çıkması çok büyük bir özellik. Evet, gördüğünüz gibi bir Hollandalı seyyah buradan tohumları götürüyor ve Hollanda'da bunlardan yetiştiriyorlar. İşte sadece Yozgat Cehrilik'te ve Hollanda'da olan tür bu tür. Bilginiz olsun. Nisan ayının son haftası, en geç Mayıs ayının ilk haftasında kendini gösteriyor. Daha sonra kuruyor ve gidiyor. Bunların renkleri var. Bu arada kayıyorum. Kırmızısı var, sarısı var. Sarısını çektim, biraz sonra göstereceğim sizlere. Taşların içerisinden çıkıyorlar. Bunlar ileride anlatacağımız hikayenin gözyaşlarını simgeliyor. Cehriliğin simgesi olan çeşme. Ben her zaman söylemişimdir. Türk insanı çok akıllı. İşte gördüğünüz gibi araba lastiklerini, eski lastikleri koymuşlar. Üzerine tuz koymuşlar hayvanlar yalasın diye. Bu arada bunları da fotoğraflayarak ölümsüzleştiriyoruz. Bunları da sizlerle ayrıca paylaşacağım. İşte böyle tomurcuklar oluyor. Daha sonra ne oluyor? Taşların arasından hayat buluyor. Ama fazla uzun sürmüyor. Çok narin. Çünkü gözyaşı bu. Gelinimizin gözyaşı bunlar. Bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım sizlere. Umarım dinlersiniz. Her şeyi anlatıyor. Bakın tomurcuk ve lale olmuş taşların arasında. Gelin kayasının olduğu yer. Buraya ancak iki hafta sonra gideceğiz. Bilginiz olsun.
Tekrar merhaba. Gelin Kayası'nın hikayesini anlatmak istiyorum. Gelin Kayası'nın hikayesini Gelin Kayası'nın yanında anlatmak beni çok mutlu ediyor. Gelin Kayası gördüğünüz gibi arkamda deve figürüne benzeyen bir kaya. Şimdi bu kayanın bir hikayesi var. Rivayete göre aşağı tarafta bulunan köylerden birinde bir gelin alayı geliyor. Tam bu mevkide eşkıyalar tarafından önleri kesiliyor. Eşkıyaların amacı gelini ve damadı köle pazarında satmak. Biliyorsunuz daha önce köle pazarları vardı. Buralarda insanlar satılarak insan ticareti yapılıyordu. O dönemlerden birinde tam burada eşkıyalar gelini ve damadı rehin almak için konvoydaki askerleri bertaraf ediyorlar. Daha sonra tam gelini yakalayacakları anda gelin şöyle bir dua yapıyor. Allah'ım bizi bunların eline düşürme, bizi ya taş et ya da kuş et. Evet, Yüce Rabbim gelinin duasını kabul ediyor. Gelini taş, erkeği damadı güvercin yapıyor. Her yıl Nisan ayının sonu, Mayıs ayının ilk haftası güvercin bu kayaların üzerine geliyor. Beyaz bir güvercin sevgilisini hatırlıyor. Gelin ise ona kendini göstermek için gözyaşlarını döküyor. İşte gelinin dökmüş olduğu bu gözyaşları bizim cehrilik lalelerimiz oluyor. İsterseniz şimdi cehrilik lalelerine hep birlikte bir göz atalım. İşte gelinin gözyaşları dediğimiz laleler burada. Bakın, bunlar gelinin gözyaşları. Bunların renkleri var. Ben sarısını ve kırmızısını gördüm. Ama morunun olduğunu da söylediler. Fakat ben şimdiye kadar morunu görmedim. Bakın papatyaların yanında. Bunlar da artık solmak üzere. Şimdi bizim karıştırdığımız cehrilik lalesi ve şakayıklar var. Onlara bir bakalım oldu mu? Bir taraftan da görüyorsunuz gerçekten figürler benziyor. Yani sonuçta bu bir rivayet. Rivayete göre anlattık. Muhtemelen buna karşı çıkacaklar da olacaktır. Ama onlardan da farklı boyutlarını bekliyoruz.
Biliyorsunuz turistler bu tür hikayelere daha çok geliyorlar. Çalıların arasında daha çok oluyor. Taşların arasında çıkıyor. Evet. Henüz şakayıklar çıkmamış. Gördüğünüz gibi bunlar şakayık. Ama bunlar cehrilik lalesi. Yani gerçek cehrilik lalesi. Bence bunlar. Gerçek cehrilik lalesi ve gelin kayasıyla sizleri baş başa bırakıyorum. İşte gördüğünüz gibi bu sene biraz fazla cehrilik lalesi çıkmış gibi. Yani gelin fazla ağlamış olabilir mi? Onu bilmiyorum. Muhtemelen özlemiştir. İşte gerçek bir cehrilik lalesi ve gelin kayası figürü oldu. Bu arada düşmeden gidiyorum. İşte şakayık bunlar ama biz bunlara da cehrilik lalesi diyoruz. Zaten iç içe girmiş. Yani önemli olan sizin gelip bunları görmeniz. Gelip görün. O zaman o aradaki farkı mutlaka hissedeceksiniz. Allah'ım Allah'ım ne güzel. Ve bol miktarda var gördüğünüz gibi. Bunlar gerçek gözyaşları. Gördüğünüz gibi gerçekten figür harika gözüküyor. Ayrı bir zevk. Aslında Yozgatlı olarak maalesef buranın kıymetini bilmiyoruz. Çünkü yolları bile yapılı değil. Bir de burayı işlememişiz. İşte Safranbolu'da safranı işlemişler. Ama biz cehriliği maalesef işleyemiyoruz. Güneş bu tarafa doğru doğduğu için bunlar güneşi erken gördüğünden dolayı açıyorlar. O kayaların oradaki de muhtemelen önümüzdeki hafta açacak. İşte biz bununla karıştırıyoruz. Bu aslında şakayık. Ama biz buna gelin kayası lalesi de diyoruz. Aslında çok da fark etmez yani lale.
Laledir. İşte gördüğünüz gibi şakayıklarımız çıkmış durumda. Buradan şey yapmak istersek, gelin kayasını görüntülemek istersek şöyle bir görüntü oluşuyor. Bilginiz olsun. Mükemmel görünüyorlar. Renklerini görüyorsunuz. Harika. Muhteşem figürleri. Yeşilin hemen hemen her tonu var. Bulutlardaki mavilik ve beyazlık da ayrı bir güzellik katıyor. Su sesi söylemiştim, insanı rahatlatıyor. Kuş sesleri. Şimdi buradan bir şakayık daha bulalım ve orada kapanış konuşmamızı yapalım. Beni izlemeye devam edin. Sizleri daha çok yeniliklerle buluşturacağım. Kanalımda kalın, hoş kalın, hoşça kalın.